Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Stick War Legacy oynuyoruz. Yani Stick War oynuyoruz. Yani şimdi arkadaşımın oynadığı oyunları ben de çekebilirim ama çünkü yani videolarımı beğenmediğini için videolardan abone olmuyorsunuz. Çünkü o yüzden video atmıyorum yani. O yüzden atmıyorum. Öyle yani. Bir dakika bekleyin. Lan sesim gidecek oğlum ya. Ne? Neyse. Ben böyle sesimi kullanayım biraz bu şeyi. O zaman başlayalım. Let's go. Normal oynayacağız zaten. Oyna diyor. Arkadaşlar zaten bu hileli. Şöyle yapalım. Müzik açık. Tamam. Şimdi şöyle koyayım ya. Tamam. Arkadaşlar biz bunu kullanınca zaten hızlı oluyor. Adam kendisi yapınca da hızlı yapmamıyor ya. Ama boş ver. Geçebiliriz şöyle. Tamam. Arkadaşlar iki tane yapacağız zaten. Çünkü video yetmiyor. Nasıl yapacağız? İşte video yetmez. Bom. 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 Tamam. 3 tane çağ yap ya. Ana dur dur dur. Dur yani oradan şey yapacağız arkadaşlar. Bir dakika bekleyin. Ben bir şey yapacaktım ya. Evet tamam. Bir şey yok. Bop. Bop. Tamam. Bu da şöyle yapmamız lazım. Tamam bırakıyoruz. Hop hop. Lan. Hay ben seni var ya. Çabuk lan. Hızlı olmam lazım ya. Şimdi bunu. Hop. Tamam. Bunlar zaten çağırmış mı? Lan oğlum siz ne yaptınız lan? Bir şeyler çağırmamışlar lan. Neyse yapacak bir şey yok ya.
Bir tane daha gelsin, ondan sonra savaşın.
Attack.
Savaş diyor. Kazanma için düşman heykelini yapın diyor. Şundan bir tane tutak. Lan neyi yakışıyorsunuz da? Ah! Böyle ah! Böyle olursun. Heh. Yık. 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 Bu. Öldür lan. Öldür lan. Geber. Woo! Yay! Video devam edeceğiz çünkü video yetmesin diye yapıyorum. Evet, devam ediyoruz. Atmayın ama ben bunu öldürmem. Lan. Lan geri dön.
Man the fort.
Arkadaşlar bu zaten hileli.
Archidons, fire!
Şimdi biraz sesini kısmam lazım ya. Tamam, böyle olsun. Zaten anlarsınız.
Archidons, fire!
Şimdi yapar da yesinler be. Gelin lan. Woo! Gelin. Şimdi çok miktarda altın çıkarıyorsunuz. Biraz birlik eğitime şey yapın diyor. Ama şöyle. İki adamını tutuyor. Bakın şimdi size göstereceğim bak.
Attack.
Mükemmel vurmuşsunuz be. Şunları birleştirdik. Birleştirdik, tamam. Daha fazla çağırmamız lazım. Aha. Bak oyun kasıyor geri yani. Ben de bu adam bir
Attack.
Bu ne oğlum? Nasıl çıktı la? Zaten ben söz veriyorum arkadaşlar. Bir tane çekmem lazım. Bir tane yapmamız gerekiyor. Oğlum zamanına bakar mısın la? Ay. Bu sesleri kapatayım ben. Tamam. Dur. Tamam güzel. Yeee. Kazandık. Tamam. Video sonrası devam edecek. Evet. Ne oldu? Ne olmuş? PS oldu. I am hero. Tamam. Net boy Archido. Tue Archido is trying. Archido. <laughs> Dur bakayım ya. Arkadaşlar tanıtım bitsin de ondan sonra devam edelim. Arkadaşlar şimdi siz bekleyin, tamam mı? Ben şimdi ayarlayacağım. Göreceksiniz. Rahat olacaksınız. Arkadaşlar bu böyle olmaz da diğer bölümde gösteririm size. Tamam mı? Acaba bir şey diyeceğim ya. Acaba bir şey diyeceğim. Herkes altınları çok seviyor. Tamam, altın yapıp geliyorum. Mükemmel. Hadi o zaman savaşmaya başlayalım. Savaşın ne? Abo geri dönmen gerekiyor. Onlar da okçuları var zaten. Next diyoruz. Devam ediyoruz. Ya da okçu çağırmamız lazım ya. Bir de olsun. Arkadaşlar ben 100 yapıp geliyorum. Ordu 100 yapıp geliyorum şurada. Ve işte karşınızda 100 ordu. Gibi bir savaş. Allah. Lan. Wow, oyun kastı vallahi çok iyi. Zaten ama çok iyi mi? Şüpheli. Oh. Gerek yok. Oyun vallahi kasıyor la. Siz heykele bak arkadaşlar. Oyun kasılmasın zaten yani.
Woo, çok iyi. Mükemmel, mükemmel. Acaba kendimizle bir tane dev çağıryak ya. Grifon diyelim mesela. Grifon çekelim. Grifon yap bak. Grifon getirdik. Bundan sonra devam edeceğiz. Şimdi Grifon'u seçtik. Devam ediyoruz diyorlar. Bakalım ne varmış. Ana! Gelin lan. Ya! Huhu. Bum. Bum. Lan! O da devam edecek. Devam devam. O da devam ediyor. Tek başıma yıkmamız gerekiyor arkadaşlar. Biz zaten onlardan boş vereceğiz. Salaklara bak ya, geri dönüyor. Ya hak. Uhu, iki vuruyor. Hepsinde iki vuruyor. Ben bunu tek başıma yapacağım. Lan gelin lan. Gelin siz lan. Siz gelin lan. Hoppala. Hoppala. Aferin koçum. Bu da son. Devam edelim de göreceksiniz. Kaleye gelsin bunlar. Evet, devam ediyor. Bir şey yapmam lazım ya. Gelin oğlum. Al böyle olursun. Böyle olursunuz. Böyle. Böyle. Ve bu son oldu. Yes. Ben bir kaleyi az yapayım. Ondan sonra siz rahat olacaksınız. Rahat ol ya. Öyle diyeyim ben. Evet. Ve son. Bir bu. Arkadaşlar bu son olsun. Video yetmez zaten. Bu farklı bir şeymiş. Aha. Gel geliyor.
Böyle al kendine. Şöyle Şöyle Gideceğim. Şimdi efsane daha fazla mı gelecek ya? Yapacak bir şey yok. Devam edelim. Video devamı edelim. Evet geldi. Evet geldi. Bum. Bum. Devam edelim. Evet geldiler arkadaşlar. Lan. Yay! Bu son demiştim. Evet. Şöyle yapayım ben. Ana menüye girin. Tamam. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna kadar geldik. Umarım beğenmişsiniz zaten. Lütfen abone olun ya. Beğeni lazım ya. Bu da beğeni alamadım. Bir de canlı yayın açamıyorum. Canlı yayın lazım bir de. Hadi bay bay. Herkese selam söyleyin. Zaten öyle söyleyin. Bye.